E bu Sapanca Gölü'nün çekilmesinin sebepleri işte kar yağmaması, yağmurların yağmaması, e bir de su fabrikaların su çekmesi, kaynaklardan e, barajlara suyun gitmesi, yani İzmit olsun, Kocaeli olsun, Adapazarı'na, yani buradan çoğu yerlere su çekiliyor.
Kaynaklardan.
otuz beş kırk metre su çekilmiştir. Bu daha iyi hali yani. Böyle giderse daha da çok çekilebilir. Daha ileri gidebilir su. Su seviyesi de düştü. Tedbir alınması lazım. Daha önce de oldu. Bundan daha çok çekildi. En aşağı elli altmış metre gitmiştir. O zaman da büyük kuraklık vardı. Ama düzelir. Kar yağarsa gene eski seviyeye gelir. Önemli olan su fabrikalarının engel olunması lazım. Çok su çeken fabrikalar var yani. Yuvacık Barajı, Sakarya'ya su veriliyor. Ya onun gibi nice köylere en aşağı altmış yetmiş köy su basılıyor. Sadece buralar değil yani, hemen hemen her tarafa veriliyor. Yani Tüpraş olsun, onlar da su çekiyor. Tedbir alması lazım yani. Yağmur yağmaması, kar yağmaması, e, fabrikaların su alması. Bu sebepten de bu Sapanca Gölü yıllardan beri burada. E, herkes buradan su kullanıyordu. Bu kadar çekilmiyordu. Son on on beş senede on senede oldu bu böyle. Ya su bu kaşa kadar doluydu buraya kadar. Eskiden normalde bakarsan su yoldaydı. Burası yokken. Burası dolma olduğu için su ta yoldaydı. Su çekile çekile bu hale geldi yani. Böyle giderse daha kötü günler görebiliriz. Sapanca Gölü tehlike sinyali Çalabilir yani. Da, e, baktı, tabii baktığımızda diğer göller nasıl kuruduysa inşallah Sapanca Gölü de öyle olmaz.
Sapanca Gölü için evet.
Yani şu dünyada tatlı su olarak üçüncüdür. Türkiye'de değil yani, dünyada üçüncü şu tatlı su. Balıklar saza yumurtlama şeylerini dökmeye geliyorlar, gelemiyorlar. Bu sefer ne oluyor? Balıkta da azalma oluyor. Sazlar dışarıda kaldı. Hayvanlar da gelip de e, yuva da yapamıyor. Balık da işe tükenebilir yani. Su çekildikçe bu hale geldi. Sandallar karada kaldı. <laughs> on beş on altı seneden gördüğümüz şey bu, bu yani. Daha önce böyle bir şey olmuyordu. Dışarıda kaldılar.
Bu ne? Boru hatları da mı gün yüzüne çıktı? Kuraklıkla beraber. Evet.
Ha, sulama yapıyor.
Yayalara gidelim abi.
İskele suyun içindeydi. Yani oradan yüzülüyordu buradan. Atlanıyor yani, atlanıyordu tabii.
Oraya kadar su.
İskele var ya. Yani sen o zaman gelseydi arabalar geçiyor. Biraz bakıyorlar. Bak söylemiyorlar ki. Bak şöyle. Ben de gideceğim dolaşacağım. Bu sazlar suyun altındaydı. Şimdi sazlar karada kalınca hayvanlar da gelip yumurtlayamıyor. E, balıkta da azalma oluyor. Eskiden bu köyün geçim kaynağı balıkçılıktı.
Şimdi bu da değişti herhalde artık.
Bitti artık. Balıkçılık kalmadı yani. Balıkların yerine biz girdik saza. Yazık günah yani. Ne yapacağım? Yani resmen bahçe oldu. Tarla oldu burası. Domates, biber eksen yetişir burada. Balıkların yerine biz girdik sazın içine. Ha. Şimdi şu
Buraya çok kez gelip gidiyoruz. Defalarca kez geldik gittik. Ya buraları çok seviyoruz. Biz çocukluğumuzda buraya geldik. Buraya yüzmeye falan geliyorduk hatta. İleride mangal yaptığımız yerler de vardı. Ee, yani şu son zamanlardaki bu çekilmeden dolayı evet, e, bayağı su gerilemiş. Yani daha rahat şuralarda ayaklarımızı sokabilecekken biraz daha böyle iskele olması bizim için aslında daha rahat oldu. Burada gelip suyun üstündeymiş gibi oluyor ama oralarda daha rahat yüzerken yani belimize, küçüktük ama belimize gelen su vardı. Şu an çok zor o sistem yani onun olması. Bayağı bir çekilme var. İklim değişiyor. Geçmişte de değişti, yine değişecek. Ee, yani yağmurlar ve karlar bu kış gelmedi aslında. Şu anda hava çok güzel. Aslında Ocak ayında olmamıza rağmen hava hala bir bozuntu vermedi. Yağmur yok, kar yok. Şu anda kar yağması lazım. Ee, havaların kötü olması lazım. Burada montsuz bir şekilde duruyorum.
İlkbahar gibi.
Hava çok güzel. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Yani ilerleyen zamanlarda ne olur hiç bilmiyoruz. Kötü bir durum.